Efendim, bu ekranda görmüş olduğunuz çocuklar bizim en büyük gurur kaynaklarımız. Şöyle ki, Türkiye Barcelona'daki uluslararası STEM olimpiyatlarına matematik başarısıyla damga vurdu. Ankara'dan aynı okulda eğitim gören 3 arkadaş ilk 3 sıraya yerleşti. Ozan Külcü altın madalyanın sahibi oldu. Efe Şagar gümüş madalyaya ulaştı. Onu Aras Tua üçüncülükle takip etti.
Nefesler tutuldu, anonsun gelmesiyle gergin bekleyiş yerini coşkuya bıraktı. Ankara'da aynı okulda okuyan üç arkadaş al bayrağı Avrupa'nın göbeğinde gururla dalgalandırdı. Üçü de uluslararası STEM olimpiyatlarında zirveye yerleşti.
Dünya ilk üçünü kapattık olimpiyatlarda.
8. sınıf öğrencileri Ozan Külcü, Efe Şagar ve Aras Tuğa. Başarılı öğrenciler 35 ülkeden 800 öğrencinin katıldığı Grand Final sınavının matematik kategorisinde Türkiye adına yarıştı.
STEM olimpiyatlarında bu sene matematik dalından dünya birincisi olarak bir altın madalya, bir de fen alanında yüzdelik dilimimden dolayı bir altın madalya aldım.
LGS sınavında matematikte tüm soruları bilen Külcü, burada da matematik alanında altın madalyaya ulaşmakla kalmadı, fen bilimlerinde de ikinci oldu.
Matematiğe ilgili olduğum için konuları araştırmayı seviyorum. Öğrenmeyi seviyorum bu konuda. Sorular İngilizceydi. Bazı kelimelerin anlamını bilmediğimden dolayı zorlandım oldu ama cümleden çıkararak devam ettim.
LGS'de matematiği full çekerek başarısını matematik ikinciliğiyle taçlandıran Efe Şagar da tıpkı Ozan Külcü gibi yarışmanın kolay olmadığının altını çizdi.
Arkadaşlarımla birlikte sınav salonuna girdiğimizde hepimiz heyecanlıydık. Hemen bitti 40 soru. Bilmediğimiz kelimeler de vardı. Çok kolay bir sınav değildi bizim için. Tabii zor bir sınavdı.
Üçüncü olan Aras Tuğa, tıpkı diğer arkadaşları gibi başarısının sadece STEM olimpiyatlarıyla sınırlı kalmasını istemiyor.
Ülkemizi sadece STEM olimpiyatlarında değil, ayrıca başka olimpiyatlarda da temsil etmekle çok gurur duyuyorum ve bunu da çok isterim.